Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor, neler oluyor? Aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyor? Aklımızdaki kişi üçüncü kişilerin yanında neler yaşıyor? Aklımızdaki kişi üçüncü kişilerin yanında neler yaşıyor? Evet, kartlarımıza bir soralım. Evet. Kupa şövalyesi çıktı arkadaşlar. Şöyle bir e, tılsım üçlümüz çıktı. Bir yandan da ayarlıyorum arkadaşlar. Ekranda iyi gözüksün diye. Bir gözüm de ekranda. Evet. Evet, aklımızdaki kişi üçüncü kişinin yanında neler yaşıyor? Evet arkadaşlar. Şimdi tam merkezde arkadaşlar e, aklımızdaki kişi hayaller ve hayatlar deriz ya, bazen de açgözlük anlamına gelir. Böyle bir e, kartımız çıktı. Kupa yedilimiz çıktı arkadaşlar. Hayaller ve hayatlar diyoruz biz buna kısa, kısaca. Belki çok hayalperest, belki çok açgöz. Burada kupaların her birinden farklı farklı kafalar çıkıyor. Yani farklı farklı düşüncelere sahip, seçeneklere sahip. Böyle bir aklımızdaki kişi var. Üçüncü kişilerin yanında neler yaşıyor dedik. Bakın üçüncü kişi bir burada çıktı kılıç üçlüsüyle, bir de burada çıktı tılsım üçlüsüyle. Burası ortak iş, ortak yaşam alanı olarak da çıkabiliyor. Burası da gerçekten üçüncü kişiler. Aldatma, aldatılma, kalpte alınan yara, gözyaşı, birçok anlamı var arkadaşlar. Evet, burada aklımızdaki kişinin hayatında ortak iş, ortak yaşam alanı var. Üçüncü kişilerin yanında dediğimiz zaman böyle bir alanın içinde. E, aklımızdaki kişi e, Şimdi bu da sizsiniz arkadaşlar. Tılsım dokuzlusunda özgür, e, bağımsız, kimseye bağımlılık yapmayan, kimseyle bağı olmayan, yani gerçekten özgür, tek başına bir insan var burada. Kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Son derece özgür, kimseye de eyvallahı olmayan bir e, karttır bu. Buradaki dişil enerji böyle bu şekilde e, gösterilmiş. Siz tabii kartların e, şeyine bakmayın, cinsiyetine bakmayın. Buradaki açılımda herkes kendine göre yorumlasın. Burada böyle biri var. Aklımızdaki kişi ama buradaki dişil olarak gözüküyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi e, bu özgür, bağımsız olan dişil enerjiye doğru bir adım atmak istiyor. Atına binmiş, e, bir, bir hediyeyle, ne bileyim bir şeyle gitmek istiyor, karşısına çıkmak istiyor. Çünkü e, zamanında bir kılıç kraliçesi yüzünden kendisi üzerinde otorite kuran bir kılıç kraliçesi yüzünden e, üçüncü kişilerin yanında olmuş buradaki kupa şövalyemiz. Bunu yapmış. Bu sebeple de e, aklımızdaki kişi e, bir kupa şövalyesi olarak bir elinde bir hediyeyle e, buradaki tılsım dokuzlusunun yanına gitmek istiyor. Buradaki, şöyle söyleyeyim, tılsım dokuzlusundaki kişiyi az önce özelliklerini ben saydım. Sizin, yani bu açılıma yansıyanı söylüyorum. Ortak iş, ortak yaşam alanında da birbirinizi tanıyor olma ihtimaliniz var. Ee, burada gerçekten de e, tılsım dokuzlusuyla siz özgürsünüz, bağımsızsınız. Fakat ortak iş, ortak yaşam alanı denen bir yer var. Birbirinizi gördüğünüz bir iş yeri. E, aynı ortamda olabilirsiniz. Aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Ya da e, farklı iş, farklıdır işiniz ama iş yerleriniz birbirine yakındır, karşılıklıdır, aynı sokaktadır, ne bileyim aynı hanın, aynı sitenin içindedir. Böyle bir şey de olabilir ya da zaman zaman iş sebebiyle karşılaştığınız bir yer. Yani birbirinizi böyle bir ortamda tanıma olayınız yüksek gibi geliyor bana. Ortak iş, ortak yaşam alanı var. E, burada size bir kupa şövalyesi olarak atına binmiş gelmek istiyor. Çünkü sizi hayal kırıklığına uğratmış aklımızdaki kişi. Siz tertemiz bir aşkla, sevgiyle sevmişsiniz kendisini. O ise bir değnek prensi modunda kalmış, tutkuyla gelmiş, aşkı başlatmış.
Yani aşka da inandırmış arkadaşlar. Sizi aşka inandırmış, gerçekten inandırmış. Ama daha sonra e, üçüncü kişilerin etkisiyle aranıza bir mesafe girmiş. Resmen araya giren üçüncü kişiler kılıç gibi ortadan kesip atmış. Hani bir şey başladı ya da başlamak üzereyken kesinlikle yani güvenmişsiniz, kesinlikle olur demişsiniz. İşimiz aynı, aynı dilden konuşuyoruz, aynı kafadanız, işte birbirimize karşı ilgimiz de var, tutkumuz da var, aşk da var. Ee, o çok hareketli beni görünce bana karşı ilgisini, sevgisini belir, e, belli ediyor. E, ama ne olmuş? Üçüncü kişiler bir anda araya girmiş, kılıç gibi kesip atılmış bu ilişki ve büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız. Burada hayalleriniz yıkılmış arkadaşlar. Ama ne olmuş? Bakın karma yaratmış. Yani üçüncü bir kişi varsa, üçüncü kişilerden sebep eğer siz karşı tarafla ciddi olamıyorsanız e, şunu söylemek isterim ki e, kesinlikle karma yaratırsınız. Yani hiç yok yere başkasına ümit vermeyin. Bunu kadın olsun erkek olsun ortaya söylüyorum. Kimse kimseye ümit vermesin yani. Eğer hayatınızda üçüncü bir kişi varsa, gene bu açılımın enerjisinde şunu fark ettim. Üçüncü kişi bir anda çıkıyor ya ortaya ve kılıç gibi kesip atan biri var burada, mantıklı, mantığa geçmiş. Annesi olur ya da eş olur. Anne de olabilir bakın. Böyle yani bu bize uygun değil, olmaz gibilerinden bir hareket, bir tavır, bir şey yaşamış olma ihtimaliniz var. E, siz bir karma yaratmışsınız. Bu tılsım dokuzlusundaki özgür, bağımsız kişiyi üzerek, inciterek gerçekten karma yaratılmış. Çünkü bu insan hayal kırıklığına uğramış. Maddi olarak da kimseye ihtiyacı olmayan biri bu. Ve sevdiğimi de güzel sevmiş. Ve size inanmış. Siz öyle bir tutkuyla, aşkla kendisine yaklaşmışsınız ki, üçüncü kişileri diyorum, üçüncü kişiler öyle bir tutkuyla, aşkla yaklaşmış ki buradaki tılsım dokuzlusundaki kişi gerçekten inanmış bu aşka. Ama ne olmuş? Hayal kırıklığına uğramış. Ve ne olmuş? Üçüncü kişi burada karma yaratmış. Yükü ağırlaşmış arkadaşlar. Ah alıyor. Yani aşk, sevgi çok kutsal ya. Gerçekten böyle kutsal duygularla oynandığı zaman Ah alma potansiyeliniz yüksek. Bunu ben öncelikle söylemek isterim. Buradaki üçüncü kişiler e, yani bir anda pat diye kesip atmış ya, e, yani çok büyük bir gözyaşına, gözyaşına sebep olmuş. E, aklımızdaki kişi de üçüncü kişilerin etkisiyle bir karma yaratmış. Tam olarak arkasında durmamış. Ama aşkı var mı? Var. Şimdi bu olaylar yaşanırken aklımızdaki kişi gene de ben onun kalbini kazanacağım. O olmadan olmaz diyor. Belki de sizi görmeye hala devam ediyor. Bakıyor. Aşkla bakıyor. Belki diyor. Sizden bir adım bekliyor olabilir arkadaşlar. Şimdi açılıma devam ettikçe biz bunu daha iyi, daha da iyi çözeceğiz. Çünkü burada bir kupa şövalyesi var. Evet. Şimdi biz bu e, hayaller ve hayatlar dedik ya kupa yedilisine. Bunun üzerine tam merkeze bir kart seçerek açılıma devam etmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bakın. Burada bir iletişim kartı var ama çok hızlı. Burada oklar bakın fırlamış. Neredeyse gökyüzünden yere düşmek üzere. Bakın okun biri aşağıda. Diğeri yavaş yavaş üst üste üst üste gelip biri değmiş. Bu ne demek? Hızlı bir iletişim, hızlı bir başlangıç. Burada tam merkezde kupa yedilisinin üzerine gelen kart, evet, tılsım sekizlisi, şey değnek sekizlisi arkadaşlar. Bir iletişim var. Yeni bir başlangıç yapma var. Burada bir hayal kırıklığı olmuş. Demek ki kupa şövalyemiz de bu yüzden gözüküyor. Yavaş yavaş açalım. Ee, açılımın enerjisi devam ettikçe netleşecek. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi ben burada merkezden ilerleyeceğim. Bu kupasının üzerine bakacağım. Bir kart seçelim. Evet. Bakın ne çıktı. Kupa onlusu, tamamlanma, mutlu olma, aile olma. Üçüncü kişi burada eş olmayabilir, anne de olabilir. Ama bakın üçüncü kişileri şöyle yorumluyorum her zaman. Herkes kendine uyumlandığı şekliyle bunu yorumlamak zorunda. Üçüncü kişi eş, anne, yakınında kim var? Abla mı var? Abi mi var? Dayı mı var? Amca mı var? Çocukları mı var? İş arkadaşları mı var? Bunlar arkadaşlar çevresinde gördüğünüz kişi, siz bunu anladınız zaten. Çevresinde bu ilişkiyi etkileyen, e, sekteye uğratan kimse.
Herkesin durumu farklı. Kimisinin hayatında gerçekten eşi olan biri var. Kimisinin annesi var. Kimisinin gerçekten çocukları var. Kimisinin gerçekten ortak iş, ortak yaşam alanındaki arkadaşları var. Çevresi var. El alem var arkadaşlar. Burada kupa onlusuyla böyle mutlu olmak isteyen, tamamlanmak isteyen, aile kurmak isteyen biri var. Burası gayet güzel çıktı. Hem de kupa onlusu, e, kupa asının üzerine kupa onlusu çıktı arkadaşlar. Bence çok güzel bir kart. Ama açılıma devam ettikçe bu netleşecek. E, açılıma gerçekten katıldığınızda ve izlediğinizde e, açılıma enerjiniz yansıyor. Buna hiç şüpheniz olmasın. Bu açılımda kendi enerjinizin yansıması için kesinlikle izliyor olmanız gerekiyor. İzleyenlerin enerjisi var burada arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Bu şekilde ama içinden alacağınız mutlaka mesajlar vardır. Size uymasa bile. Şimdi burada Kılıç Kraliçesi'nin üzerine ben bir kart seçmek istiyorum. Evet, şu merkezi bir noktalayalım bakalım ne çıkıyor. Evet, Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Kralı. Evet, burada sanki bir erkek bir kadının kılıç çekmesiyle bakın bu gözyaşları bu şekilde akıtılmış. Bir kadın ve bir erkek. Aklımızdaki kişinin hayatında ki üçüncü kişiler bir kadın ve bir erkek, bunların etkisiyle olmuş ama burada hızlı yeniden başlamak için bir iletişim, burada da aile olmak için bir iletişim ve bir adım var. Açılıma devam edelim arkadaşlar. Gayet güzel çıktı. Farklı çıktı, görüyorsunuz. Evet, bakalım. Şimdi şu kılıç üçlüsünün üzerine bir kart seçelim. Burada aldatma, aldatılma, kalpte alınan yaradır bu. Gerçekten gözyaşıdır arkadaşlar. Gözyaşı akmış. Bakalım. Evet, İmparatoriçe. Evet, burada bir imparatoriçe var. İmparatoriçe bazen eş anlamına da gelebileceği gibi. Hani aklımızdaki kişi iki kişinin arasında da kalmış olabilir. Hani bir tarafın onayladığı biri de olabilir. Yani bu kılıç kralı ve kılıç kraliçesinin onayladığı, destek verdiği biri var. Burada gücü kuvveti yerinde olan biri ama buradaki de aynı arkadaşlar. Bu da güçte, kuvvette ve iş yaptığınız ortamda veya aynı iş ortamında birbirinizi gördüğünüz bir yer. Burada bir imparatoriçe çıktı arkadaşlar. Demek ki onaylamak istedikleri farklı biri var ama onun aklında siz varsınız arkadaşlar.
Tanıdıkları biri de olabilir arkadaşlar. Bu sebeple hani kendi gelenek ve göreneklerine uygun birini ve hali vakti yerinde oldukça, ama bakın maddi olarak oldukça güçlü, kuvvetli. Hani belki de bazı geleneksel yapılarda hani mal, para dışarı gitmesin, yani yabancı birine gitmesin derler ya, birbirinden kız alıp kız verirler. Böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Çünkü bu insan da güçlü burada. Şimdi şu e, değnek onlusunun üzerine bir kart seçelim. Yüküm diyor çok ağır. Bir de diyor gönül yükü çekiyorum. Evet. Bakın özlem kartı çıktı. Özlem. Evet. Yani böyle mesafeler girmiş araya ama ne olmuş? Özlemiş sizi. Çok özlemiş. Çok özlemiş arkadaşlar. Buram buram özlem kokuyor. Yükü bu yüzden ağırlaşmış. Gerçekten aşktan, sevgiden, yani aşık olduğu için sevgisinden uzaklaşmışsınız. Bir mesafe girmiş. Gözyaşı girmiş arkadaşlar. Gözyaşı. Buradaki üçüncü kişi gerçekten nişan, söz. Sizden gidip başkasıyla bir şey, evlilik, nişan, söz yaptıysa böyle de bir şey olabilir. Eğer bir nişan sözse, yani açılıma devam ettikten sonra söylemek istiyorum ama sanki bozulacakmış gibi, olmayacakmış gibi geliyor. Çünkü özlediği insan sizsiniz. Bakın size gelmek istiyor arkadaşlar. Kılıç kralına ve kraliçesine ne rağmen sizinle bir iletişim kurup sizinle aynı çatı altında bakın mutlu olmak isteyen biri var. Mutlu olmak istiyor ve bu ortak iş, ortak yaşam alanı bazen çatı görebiliyoruz. Yani sağlam bir çatı, sağlam bir evlilik, bu ayrılığı sağlam bir evlilik, sağlam bir çatıyla güçlendirmeye çalışan bir aklımızdaki kişi var. Sanki burada gerçekten büyüklerin etkisiyle, e, müdahalesiyle beklemeye alınmış, gözyaşı akıtılmış bir ilişki yansıdı. Böyle bir şey yansıdı arkadaşlar. Büyüklerin e, otoritesi ama ikisi de kılıcını çekmiş. Yani çok sert bir tutum olmuş. Burada gerçekten sağlam bir teklifle gidip onu ikna edeceğim, onunla mutlu olacağım diyen bir aklımızdaki kişi var. Şu an öyle görünüyor ama ben kartları daha devam edeceğim biliyorsunuz. Ondan sonra netleştireceğim. Evet, şu değnek prensinin üzerine bir kart seçelim.
Evet, bakın ne çıktı? Evet, kılıç dörtlüsü. Aklımızdaki kişi yani nişan, söz ya da bir sizden gidip bir evlilik yapmış olabilir arkadaşlar. Bu gözyaşı bundan da akıtılmış olabilir. Ya da evliydi. Ama burada ne var? Bakın yanımda başkası, aklımda sen. Çok tutkuyla, büyük bir aşkla size yaklaşmış ve siz bu sevgiye inanmışsınız. O da siz de e, gerçekten birbirinizi sevmişsiniz. Siz ve o böyle bir hayat istemişsiniz. Bakın gerçekten ikinizin de hayali bu. Buna hiç şüpheniz olmasın. Ve bunu düşünüyor hala. Diyor ki keşke diyor onunla aynı çatı altında olabilsek. O benim diyor aşkımdı diyor. Ve burada dua ediyor. Bir çıkış arıyor. Bir yol arıyor ama o yolu ararken de buradaki imparatoriçeyi de belli etmek istemiyor. Daha kime belli etmek istemiyor arkadaşlar? Buradaki kılıç kralı ve kılıç kraliçesine. Çünkü buradaki burayı savunuyor. Aklımızdaki kişi gücü kuvveti elinde tutan, maddi olarak <clears throat> güçlü olan biriyle bir evlilik yapmış olabilir. Yani üçüncü bir kişi girmiş olabilir. Üçüncü bir kişi burada nişan, söz gibi de olabilir. Evli biri de olabilir arkadaşlar. Ama burada yanında evet bir imparatoriçe olsa bile o sizi istiyor arkadaşlar. Burada dua ediyor, bir çıkış kapısı arıyor. Plan yapıyor arkadaşlar. Gerçekten plan yapıyor. Size bir yol almak istiyor. Burada iletişim var. Sizinle de mutlu olmak istiyor. Çünkü burası çok sağlam. Çok sağlam da. Burası kolay kolay birbirini bırakacak bir yer değil ama mutluluk da sizde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Buradaki tılsım dokuzlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Evet, ermiş kartı. Sizi düşünüyor, siz de onu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, o sizi düşünüyor, siz de onu düşünüyorsunuz. Birbirinizi hissediyormuşsunuz gibi geldi. Sanki birbirinizi hissediyorsunuz. Karşılıklı yani birbirinizi unutamamışsınız. Birbirinizi gerçekten düşünüyorsunuz. Bakın, tılsım dokuzlusunun üzerine çektim. Şu şekilde bakın ortadan iletişim kartı sizi düşünüyor. Çok özlüyor arkadaşlar. Sizinle iletişim kurmak istiyor. Ben size ne dedim? Burada dua ediyor, plan yapıyor. Plan yapıyor. Bakın bitmiş gibi görünüyor ama aslında bak yüzü size dönük. Bitmemiş. Atı atına binmiş, elinde kupası arkadaşlar.
Kupa şövalyesi olarak gözüküyor ama aşkını gelip size dile getirecek. Sizin onun hakkında kötü düşünmenizi istemiyor arkadaşlar. Ve sizi çok beğeniyor, sizi kaybetmek istemiyor. Burada sizi düşünen biri var. Üçüncü kişinin yanında olsa bile iletişime geçecek arkadaşlar. Çünkü sizi hayal kırıklığına uğratmış ama kendisi de yıkılmış. Burada iletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Çünkü sizi çok özlüyor. Çok özlüyor. Yani kartları şöyle yukarıdan aşağı tuttuğumda gerçekten gözüken bu yani. Huzurunuza çekiyorum. Sizin enerjiniz yansıyor. Çok teşekkür ederim kolektifime. Şu tılsım üçlüsünün üzerine bir kart seçelim. Sizi düşünüyor. Aklında siz varsınız. Ama siz de onu düşünüyorsunuz. Yüzü de size dönük arkadaşlar. Evet, denge kartı çıktı. Denge. Tılsım üçlüsünün üzerine denge kartı çıktı. Maddi manevi e, sizinle dengeye gelebilir. Ayrıca dengeye gelebilmesi için sizinle sağlam bir çatı kuracak. Çünkü gerçekten bir imparatoriçe var hayatında. Ama buna rağmen e, sizi de bir imparatoriçe yapmak istiyor. Sizi kesinlikle kaybetmek istemiyor. Aklında, fikrinde siz varsınız. İletişim kuracak ama sağlam olsun. Temiz olsun. Sizinle ortak paylaşacak, paylaşabileceği bir ev. Böyle bir şey var. Belki de böyle bir imkan sunacak. Ve bu işi dengeye alacak. Çünkü kendi dengesi de bozulmuş. Mutlu olabilmesi için arkadaşlar size ihtiyacı var. Sizi görmeye, size yakın olmaya ihtiyacı var. Sizi çok özlüyor, çok düşünüyor. Şu kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçeceğim. Evet. Bakın size doğru geliyor. Bu gitmektir. Gitmiş, evet. Üçüncü kişilerin yanına gitmiş ama şu anda da ne yapıyor? Kupa şövalyesinin üzerine çektim arkadaşlar. Benim aşkım sensin diyor. Tamam mı? Atına binmiş. Gittiği yerden size dönüyor arkadaşlar. Bakın dönüş. Buradaki kart evet bazı yerde gidiş, bazı yerde de dönüştür. Size doğru dönüp gelen bir aklımızdaki kişi var. Üçüncü kişinin yanına gitmiş. Bu üçüncü kişi gerçekten gücü kuvveti yerinde, hali vakti yerinde e, biri hani bunu asla atamazsın deyip kılıçlarını çeken büyükler olmuş. Bakın kılıç kraliçesi, kılıç kralı. Böyle bir şey yaşanmış ama siz ve o aranızda çok büyük tutku var. Hala sizi düşünüyor. Hem de imparatoriçenin yanında düşünüyor arkadaşlar. Üçüncü kişinin yanında düşünüyor.
Ve sadece düşünmüyor, özlüyor. Çok özlüyor. E, ve ne yapıyor? Plan yapıyor, dua ediyor. Geçici bir depresyon, e, psikolojik olarak sıkıntı yaşıyor, yatmış, hastalanmış olabilir. Düşünüyor, düşünüyor. Burada da zaten ben size ne dedim? Burada bir kupa şövalyesi var ve yüzü buradaki e, tılsım dokuzlusuna doğru dönük yüzü. Bir süre aranıza zaman girmiş ama bakın ne yapıyor? Bunu iyileştirmek için size dönüyor. Çünkü yapamamış. Araya giren zaman aslında sizin e, sevginizin daha da sağlam olmasını sağlamış. Çünkü dengesi bozulmuş. Bu dengenin yerine gelebilmesi için de sizinle aynı çatı altında olması gerekiyor. Çünkü siz onun büyük aşkısınız arkadaşlar. Büyük aşkısınız ve çok dua ediyor olsun diye. Olsun diye. Çünkü tutku ve aşk yaşadığı insan sizsiniz arkadaşlar, siz. Siz. Yattığı yerden dua ediyor. Üzülmüş. Çok düşünmüş. Bakın ben ne yaptım diye çok düşünmüş. Pişman olmuş. Evet, mutlu ol- olabilmesi için size ihtiyacı var. Dengeye gelebilmesi için size ihtiyacı var. O yüzden de ne yapıyor? Atına binmiş, kayığına binmiş, size doğru geliyor. Gerçekten geliyor. Bu kartın açılımı bu şekilde arkadaşlar. Size geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim yukarıdan aşağıya. Kılıç Kralı ve İmparatoriçe bakın. Önce kayığına biniyor. Bu kılıcı gösteriyorlar ona. Kayığına biniyor. Doğru üçüncü kişinin yanına gidiyor. Sonra ne oluyor? Oraya gidiyor, mutsuz oluyor arkadaşlar. Mutsuz oluyor. Sonra da ne yapıyor? Geriye dönüyor. Bakın. Aslında e, geriye dönüyor. Yani gitmek bazen mesafe kişiyi iyileştirir arkadaşlar. Doğru mu yaptım, eğri mi yaptım? Bunun muhasebesini yapar, düşünür yalnız başına. Böyle kalır, düşünür. Sizi düşünüyor ama burada bakın. Burada kimi düşünüyor? Biz bunu kimin üzerine çektik? Sizin üzerinize çektik. Ve sizinle iletişimi kurmayı kesinlikle kafaya koymuş. Sizinle mutlu olacağını anlamış. Bunun gerçek bir aşk olduğunu da anlamış. Sizi sevdiğinden de emin olmuş. Sevildiğinden de emin olmuş arkadaşlar. Bu açılım bu şekilde oldu.
Eğer uyumlandıysanız aldım kabul ettim deyin. Size uyanları alın. E, uymadıklarınızı lütfen evrene geri gönderin. E, ama içinden alacağınız mutlaka mesajlar vardır. Üçüncü kişinin yanında sizi çok özlüyor. Kesinlikle iletişim kurmak istiyor. Sizinle mutlu olacağına kesinlikle inanıyor. Ve bunu sağlam olması için de ne yapıyor? E, aklımızdaki kişi ne yapıyor? Sağlam bir çatı kurmak istiyor. Bir ev ortamı arkadaşlar. Bakın bu sağlamlıktır. Bir çatı, bir ev. Belki çok çok maddi durumu iyi. Belki size maddi olarak gerçekten bir imkan sunacak. Böyle bir şey de olabilir. Böyle bir şey sunarsam o benim yanımda olur. Çünkü sizin e, sevginizden kesinlikle emin, aranızda aşk var arkadaşlar. Aşk. Aşk. Özlem. Her şey var. Her şey de var yani burada. Daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olsun? Umarım uyumlanmışsınızdır. Eğer uyumlandıysanız lütfen alma verme dengesini sağlamak adına yorumlarda belirtin. E, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.